Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Geçen videoda bayağı bir ara verdik. Geçen videoda kuşları göstermiştik. Şimdi orada bazı yavrular var. O yavrular biraz rahatsız. Şöyle onlara tedavi uygulayacağız. Şöyle mesela şurada bir yavrumuz var. Şurada yerde. Ona bir ilaç tedavisi uygulayacağız. Öbür yavrularımız falan fena değil. Canlı. Şurada bir tane yavrumuz var. Ona bir su göstereceğiz bakalım. Şurada da bir yavrumuz var. Şunların durumu iyi ama şunun durumu biraz kötü gibi duruyor. İşte onlara bir tedavi uygulayalım. Zaten yaz geldi. Çiçek miçek çıkma ihtimali yüksek arkadaşlar. Bununki ayağı yanında var galiba. Onu ben bir alayım. Bu biraz sarhoş gibi geziyor. Şunu ben bir suya basayım bakalım su içebiliyor mu? Aç bakayım kızım, içiyor musun? İçiyor herhalde. Ha, suya ihtiyacı yok. Şu yavruyu da bir bastırayım. Gerçi bu canlı ama bunu da bir bastıralım bakalım. Çünkü bu yavrular yeme düştükten sonra su içmeyi bilmiyorlar arkadaşlar. Yani suyu bir göstermeniz lazım. Bir de şu ufak yavruyu deneyelim. Bu gidici herhalde arkadaşlar. Kursağı falan bomboş. Yok. Hiç içmedi. Ama yine de biz bir yine de biz bir pantaramisin içirelim. Şu üç yavruya. Başka yavrumuz var mı? Şurada bir tane arka tepe yavrumuz var. Yavru. Şu dumanlı kula yavrumuz var. Şurada çift tepe yavru galiba. Bir üç dört tane yavrumuz var. Şurada arka tepemiz yatıyor. Neyse şuna bir şırıngayla çekeyim. Tabii bizim ilacımız var. Şöyle. Pantaramisin. Arkadaşlar her zaman paylaşıyorum. Beni takip edenler bilir. Şöyle biraz şırıngayla çekelim. Bu pantaramisin biraz eskimiş gerçi ama yine faydası olacaktır. Şöyle. Başta şu Bunda kursağında biraz var. Başta biraz içireceğim arkadaşlar. Şöyle ağzına iki üç damla damlatan, damlatayım. Evet, içti. Birazcık böyle göğüs altından sıfır nokta üç milim vuracağız deri altına. Olmadı. İnce uçlu iğne lazım. Bizim iğnemiz biraz kalın geldi. Tamam, bu bunu idare eder. Öbür yavrumuza da içirelim. Çiçek, çiçek çıkacak arkadaşlar. Çiçek çıkmış kuşta. Bunun da kursağı bomboş. Onu da biraz içirelim. Tamam. İçti. Bir tane de deri altından yapıştıralım. Hop. Tamamdır kızım. Büyük bir ihtimal bu dişi olacak. Tabii sularına da uygulayacağım onun sonra. Şimdi şu hastaya bakalım. Oo, bu çok, bakın bağırsaklardan gitmiş. Gördüğünüz gibi. Götünde bok kalmış. Şöyle deri altı yapıştıralım biraz. Bir de ağzına yapıştıracağız ama bu gidecek arkadaşlar. Yani bu yani bu yere atlayan yavrular en önemli zamanı. Yere atlayıp yeme düşme zamanı. En riskli zaman. Onu atlatırlarsa atlatırlar. Birkaç tanesi atlattı. Atlatmış ama işte şu şu yavru atlatmış, şu yavru atlatmış. Bir tane daha vardı öyle beyaz yavrum benim ama atlatmış bir yavru. Onu bulamadım şimdilik. Hani büyük bir ihtimal bir tanesi atlatacak da bir tanesi atlatamayacak beyazların. Alsın, yapacak bir şey yok. Bildiğiniz gibi pek şeyde duramıyoruz. Yani kuşlarımıza bakamayacağız. Gene bir, bir iki buçuk ay daha kuşlarımızı görmeyeceğiz. Evde çocuklar bakacak. Ha, şurada şurada şu yavru. Onlar atlatmış. Bakalım artık Allah büyük. Yani elimizden geldiğince bakmaya çalışacağız ama yaşayan yaşar, yaşamayan arkadaşlar gider. O da Allah'ın takdiri. Mutlaka ölecekler yani. Hepsi yaşayacak diye bir şey yok. Şöyle yemle dökelim.
Yeme saldırıyor ama yem yedi bir tane. Yani yeme gaga vuruyor ama bakalım öbür yavru vuracak mı? Büyüklerden korkuyorlar. Yani yere düşmüş bir şeyi yedi. Şöyle atalım. Yem, yem yiyemiyor arkadaşlar. Yutamıyor. Gagalıyor ama nasıl? Heh. Yemlikte yese yiyecek. Heh. Yem yemeyi beceriyor. Yedi. Dumanlı yavru nerede? Dumanlı yavru çatır çatır yiyor arkadaşlar. Evet, o da çıktı üstte yiyor. Yiyor yani. Bakalım inşallah faydasını görür. Biz gitmeden canlanırlar. Büyük kuşlarda sorun yok ama bir tane bu gitmeden bu hastaydı. Bu zaten kuyruklarını kesmiştik ama kanatları manatları iyice tutulmuş bunun. Yaşlı kuştu ama çok da yaşlı değildi. Bizim bıyıklı beyazlarımızdan. Artık yaşarsa yaşayacak, yaşamazsa dediğim gibi yapacak bir şey yok. Böyle kuşlardan ayrı kalmak biraz zor. Ha, şurada da var bakın, en arka tepe dumanlı çekmiştik onu. Yavru yani, kurtarmış o. Çatır çatır yiyor şu en baştaki. O yiyor yani. Ya tabi bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur, öyle bir şey söz var ya. Onun gibi bir şey yani arkadaşlar. Bakalım siz takipte kalmaya devam edin. İnşallah bu ara, uzun uzun verdiğimiz aralar bir gün bitecek Allah'ın izniyle. Artık yani bakacağız yani, uçurmamız lazım. Kuş uçurmamız lazım ama işte nasıl olacak, nasıl bitecek hepimiz göreceğiz arkadaşlar. Bize destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.